Yıllarımdan beri takip ettiğim, her zaman hayranlıkla dinlediğim, eşim ve çocuklarımın da sürekli dinlediği, bu organizasyonları yaparken de en çok ihmal ettiğim ailemle birlikte bir fotoğraf almak için çıktım. Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun başkanım.
Başı sevenler kara, başı ben yarı görmemişem yanar yüreğim başı. Ömrü boyu başı sevenler kara, başı ben yarı görmemişem yanar yüreğim başı. Oy budala budala bülbül balar, budala ben yar için ağlarım bana derler budala. Ay budala budala bülbül balar, budala ben yar için ağlarım bana derler budala. Derdimi yar derdimi ben çekerim, derdimi seven sen bil, güzel sen çekme çekin derdimi. Derdimi yar derdimi ben çekerim, derdimi seven sen bil, güzel sen çekme çekin derdimi. Oy budala budala bülbül balar, budala ben yar için ağlarım bana derler budala. Oy budala budala bülbül balar, budala ben yar için ağlarım bana derler budala. Erzurum kalaya bakar, türküyü salır yanar, öyle bir yer sevmişem, Kerbela bana bakar.
Sağ olun. Nihat Yıldırım, Yalçın Yılmaz, Salih Gümüşsoy, Cafer Kaya, Sedat İnci, Talha kardeşim Gençlik Kolları Başkanı, Bünyamin Öznalçın, Yener Gözüaydın, Neşat Kurt, Ahmet Karagöl, Murat Mamuç, Yücel'i söyledim.
Erzurum kalaya bakar,
Yücel Gözüaydın kardeşim Tortumlar Dernek Başkanı. Münip Sucu, Yüksel Uçak, Emre Aydın. Tekrar sizler adına bu arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
Emniyet güçlerimize özellikle bu programın başından beri yaklaşık 100 kişilik emniyet ekibi bu programın güvenliğini sağladı. Az önce Nurullah abimin de yazdığı, onlar vatanın bekçileri, onlar biz yatarken vatanı koruma, güvenliğimizi koruyorlar. Onlara da kocaman bir alkış istiyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle.
Her şey gönlünüzce olsun. Her şey ama her şeyi Allah'a ısmarladık diyoruz.
Otursam bile yeter, uyanman yaramam.